Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber Eternal Fire Voyvoda karşılaşmasının analizini ve iddaa tahminlerini yapacağız. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Evet, Eternal Fire temsilcimiz yarın gerçekten önemli bir maça çıkacak arkadaşlar. Bu grup aşamasında bu maç önceliğimiz çok önemli. Çünkü Voyvoda ekibi bilindiği üzere basit bir takım değil. Öncelikle bunu söyleyelim. Yani benim çıkarmış olduğum tahminler doğrultusunda ve analiz doğrultusunda Eternal Fire'ı zorlayabilecek bir rakip. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Çünkü Voyvoda'nın kadrosunda gerçekten kayda değer oyuncular var. Bubble ve Dream'ın önderliğinde güzel bir takım olduklarını düşünüyorum. Ama tabii ki Eternal Fire bu karşılaşmanın en net favorisi ve bu maçı da kazanmak isteyeceklerdir. Çünkü en son yaşadıkları bir Fnatic mağlubiyetinden sonra hepimizi üzmüştü Eternal Fire temsilcimiz, bunu biliyorsunuz ki. Bu karşılaşmayı kazanarak, grupta ilk karşılaşmasını kazanarak bizlere bunun telafisini yapmak isteyecek. Evet arkadaşlar, bu turnuvanın önemi gerçekten büyük. Yani bu turnuva grup aşamasını geçmemiz lazım ana turnuvaya katılabilmemiz için. Bu turnuva online oynanacak ve Best of One şeklinde oynanacak. Yani Bo 3 şeklinde değil, Best of 3 değil, Bo 1 şeklinde oynanacak. Tabii ki önemli elleri vermememiz gerekiyor. Yani bu karşılaşmada tabanca roundlarını olsun, clutchları olsun almamız gerekiyor. Kadromuz zaten aynı stabil bir şekilde devam ediyor. Ben Voyvoda 2'de bana karşı tabii ki de Eternal Fire'ı büyük bir üstünlükle galibiyete yakın görüyorum. Şimdi bu maça nasıl bir analiz oynayabiliriz? Tabii ki taraf bahisi oynamak isteyen kardeşlerim direkt Eternal Fire galibiyetini oynayabilir. Zaten burada tutup da Voyvoda ekibine galibiyet diyemeyiz. Yani Eternal Fire büyük önceliğimizde zaten favori. Tabii biz tahminlerimizi yaparken duygusal olarak konuşmuyoruz. Mantığımızla hareket ediyoruz. Yani Eternal Fire'ın rakibi gerçekten güçlü olsaydı, onlardan güçlü olsaydı ona göre bir yorum yapardım ama şu an Eternal Fire bu karşılaşmada net favori. Şimdi bunun en büyük sebeplerinden biri de grubumuz zaten B grubu. B grubunda yine badneweagles takımına karşı bir karşılaşma geçireceğiz bu arada. O takıma karşı da analizlerimizi yapacağız. Güzel bir karşılaşma bizi bekliyor. Yine derbi bir mücadelesi olacak. Eternal Fire, Bad News Eagles'ın olduğu gruptan kesinlikle çıkmak isteyeceklerdir. Full focus bu maçı oynayacaklardır ve ben ilk karşılaşmadan da bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Şimdi Eternal Fire rakibine şöyle bir bakacak olduğumuz zaman fazla bir, yani şimdi Bubble ve Dream çok ekstra bir şey yapmadığı sürece Eternal Fire'a karşı ben zaten maçı kazanacaklarını düşünmüyorum. Şimdi ama biliyorsunuz ki Eternal Fire'ın Fnatic karşısında özellikle Nuke haritasında oynadığı oyun ortada ki kötü bir oyun oynamasına rağmen kıl payıyla giden bir maç söz konusu. Sen şimdi 8-9 tane clutch'ın, 5-6 tane clutch'ın ya da 5'ini verirsen ya da 4'ünü verirsen tabi bu maçı kaybetme riskin var. Ha, burada ne yapabiliriz oran yükseltmek adına? Yani Eternal Fire'a 1.50 oran falan verir büyük ihtimalle, ortalama olanı söylüyorum. Çünkü Bunlar siteden siteye göre farklılık gösterebilir ama ben Eternal Fire'a verilen oranın 1.40 ile 1.50 oran arasında olacağını düşünüyorum. Şimdi zaten direkt taraf bahsini tercih ettik ama hafif bir riskli yaparak, yani hafif bir risk kullanalım derseniz ben Eternal Fire'a eksi 5.5 gibi bir baremden önerebilirim. Bunun da oranı 2. Haberiniz olsun. Ortalama oran diyelim. Çünkü eksi 5.5 harita handikapı demek yani Voyvoda ekibi Eternal Fire'dan 11 round alamaz demek. Yani 10 alırsa problem yok fakat 11'i alırsa sıkıntı. Haberiniz olsun arkadaşlar. Tabii ki bir riskli tercihimiz. Ben bunu ufak mevlalarda oynayıp paranızı katlayabilirsiniz. En garanti tercihimiz ise Eternal Fire kazanır. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Benim iki tercihim bunlar olacak. Tabii ki ekranımızda da son karşılaşmalarını bıraktım. Eternal Fire ve Voyvoda ekibinin Nexus ve Illuminar takımına karşı 2-1'lik Best of 3 mücadelesinde 2-1'lik bir Voyvoda galibiyeti var. Tabii şu an iyi oynuyorlar. Onu söylemem gerekiyor. Gerçekten iyi oynuyorlar ve temsilcimiz tarafında baktığımız zaman da en son bir 2-1'lik bir Fnatic mağlubiyeti var. Tabii iki ekibi de yakından tanıyorum. Bütün takımlara az buçuk hakimim arkadaşlar. Kanalımızı takip ederek, videomuza beğeniler atarak bizlere destek olabilirsiniz. Güncel olarak maçları paylaşıyoruz ve iddaa konusunda sizlerin kazanmasına yardımcı oluyoruz ve desteklerinizi de bekliyoruz. Yorumlar kısmında da maç hakkındaki düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Evet, Voyvoda ekibi Mirage haritasında gerçekten oynadığı maçların belli bir kısmını kazanmış. Yani %76'lık bir skoru var Voyvoda ekibinin ama Eternal Fire'ın da tabii ki Mirage yüksek. Inferno haritası ve Overpass haritası da onların en iyi maplerinden biri. Tabii ki Anubis'i eleyeceklerini düşünüyorum. Şu an bizim Anubis'imiz gerçekten Voyvoda ekibinden çok çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Olası bir Anubis oynama durumunda zaten Eternal Fire çok rahat kazanacaktır ama şu an hangi map olursa olsun tabii ki Eternal Fire bir adım önde arkadaşlar. Sizler de kendi tercihlerinizle beraber benim tercihlerimi birleştirerek kuponunuzu yapabilirsiniz, oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Evet, Instagram adresimiz atisticsespor. Buradan da bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki maçlarda görüşeceğiz. Badneweagles takımına karşı da ayrı bir analiz videosu gelecek ve oynanan oyunlardan sonra da bunu yükleyeceğim. Ondan sonra izleyip tekrardan da kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki maçlarda görüşmek üzere inşallah. Hepimiz için bol kazançlı bir gün olması dileğiyle Eternal Fire'a da başarılar diliyorum. Bizlere destek vermeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.